Yani hidayet faslı <laughs> öyle kolay değil. En son devlet, toplum on sekizinci asır Karaşaylardır. Yani on sekizinci asırdır. İlk devlet hangisidir? Uygurların devamı olan işte Karahanlılar Devleti'dir değil mi?
Karahan.
Bugünkü Doğu Türkistan. Ee, Volga boyu onuncu asırda Bulgarların Müslümanlığı kabul ettiği ortada. Bolgar dediklerinin. Ama bu Altın Ordu Devleti'nde bile bu şey geç te- tahakkuk ediyor. Ve geç tahakkuk etmesi Mogollar için değil. Mogollar hep azınlıktadır o devletin içinde. Türkler nüfusu kalabalık olandır, Kıpçaklar. Ve bütün Altın Ordu devletlerinin on üçüncü asırdır aslında Müslümanı kabul edişi.
Yani altı yüz sene sonra.
Evet, yani şimdi buna rağmen bakınız ne kadar bu dünyayı ayakta tutmuş, bu dünyanın çalkantılarına da cevap verebilmiş.
Yok, benim sorduğum
Türk reformizmi bile.